Merhaba sevgili izleyiciler. Hiç elinde bir fenerle gündüz vakti sokaklarda dürüst bir adam arayan bir filozof duydunuz mu? Ya da Büyük İskender'e gölge etme başka ihsan istemem diyecek kadar cesur bir bilge? Bugün sizlerle Antik Yunan'ın en sıra dışı ve asi filozofu Diyojen'in hayatını ve felsefesini keşfedeceğiz. Diyojen'in toplumsal normlara meydan okuyan radikal düşünceleri ve sade yaşam tarzı sizleri şaşırtacak ve düşündürecek. Hazırsanız Diyojen'in dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Diyojen'i anlatırken onun alışılmadık yaşam tarzını göz ardı edemeyiz. Antik Atina sokaklarında yürürken büyük bir çömlek içinde yaşayan birini görseydiniz muhtemelen gözlerinizi ovuşturur ve tekrar bakardınız. Evet, Diyojen tam olarak böyle bir adamdı. Diyojen, modern zamanların minimalistlerinden çok önce less is more, az çoktur felsefesini benimsemişti. Evi aslında bir pitos, yani büyük bir çömlekti. Belki de günümüzde bir moda haline gelmiş tiny house akımının öncüsüydü. Kim bilir? Şimdi düşünün, Diyojen sabah uyanıyor, çömleğinden çıkıyor ve elinde bir fenerle dürüst bir adam aramaya başlıyor. Çevresindekiler ona şaşkınlıkla bakarken o gayet ciddi bir şekilde yaşamına devam ediyor. Büyük İskender bile gelip benden bir dileğin var mı diye sorduğunda ona gölge etme başka ihsan istemem cevabını verebiliyor. Böylece Diyojen'in güce ve zenginliğe olan kayıtsızlığı tüm zamanların en ünlü reddedişlerinden birine dönüşüyor. Diyojen'in çömlekte yaşaması onun basitliğe olan bağlılığını gösterir. Maddi eşyaların ve lüksün peşinden koşmak yerine kendi içsel değerlerine odaklanmış bir yaşam sürmüştür. Çömleği onun için hem bir barınak hem de bir yaşam sembolü haline gelmiştir. Çömlek deyip geçmeyin, Diyojen için bu çömlek toplumun yüzeyselliğine karşı bir duruş, bir protesto aracıdır. Onun bu yaşam tarzı günümüzün minimalist yaşam hareketlerine bile ilham kaynağı olmuş olabilir. Kim bilir, belki de bir gün bizler de Diyojen'in izinden gidip az çoktur diyerek yaşamımızı sadeleştirebiliriz. Diyojen'in çömlekte yaşamı onun sadece felsefi düşüncelerini değil, aynı zamanda topluma meydan okuma biçimini de yansıtır. Bu yüzden eğer bir gün büyük bir çömlek görürseniz Diyojen'in ruhunu hatırlayın ve bir an için onun radikal sadelik yaşam tarzını düşünün.
Diyojen, milattan önce dört yüz on iki yılında Sinop'ta doğdu. Babası Hikesyas, Sinop'ta bir bankacıydı ve Diyojen genç yaşta babasının yanında çalıştı. Ancak sahte para basma suçlamasıyla ailesiyle birlikte Sinop'tan sürgün edildi. Bu olay Diyojen'in hayatında bir dönüm noktası oldu ve onu felsefeye yöneltti. Sürgünden sonra Atina'ya giden Diyojen, burada Sokrates'in öğrencisi olan Antistenes'le tanıştı. Antistenes'in sadelik, doğallık ve bağımsızlık üzerine kurulu öğretileri Diyojen'i derinden etkiledi. Antistenes'in öğrencisi olarak Diyojen daha radikal bir yaşam tarzı benimsedi ve kendine özgü bir felsefi bakış açısı geliştirdi. Diyojen'in felsefesi doğaya uygun yaşamayı, toplumsal normları ve materyalizmi reddetmeyi temel alır. O, insanların gerçek mutluluğu ve erdemi doğal ve sade bir yaşam sürerek bulabileceklerine inanıyordu. Diyojen'in felsefesini daha iyi anlamak için gelin birkaç örnek inceleyelim. Diyojen, maddi zenginliğin ve lüksün insanları yozlaştırdığına inanıyordu. Bu nedenle kişisel eşyalarını minimumda tutar ve çok basit bir yaşam sürerdi. En bilinen hikayelerinden biri, Diyojen'in bir çocuğun dereden elleriyle su içtiğini gördüğünde kendi su içmek için kullandığı çanağını atmasıdır. Bu olay, onun ihtiyaçlarımızı minimumda tutmamız gerektiğine olan inancını gösteriyor. Diyojen, toplumsal normlara meydan okumaktan hiç çekinmezdi. Bir keresinde Platon'un evinde insan tanımını tartışırken, Platon'un iki ayaklı tüysüz bir hayvan tanımını alaya almak için tüyleri yolunmuş bir horoz getirerek işte Platon'un insanı demiştir. Bu eylemi Diyojen'in toplumun yüzeysel ve mantıksız değerlerine karşı duyduğu tepkiyi simgeler. Diyojen doğayla uyum içinde yaşamayı savunurdu. Bir efsaneye göre gündüz vakti elinde bir fenerle Atina sokaklarında dolaşarak dürüst bir adam aramıştır. Bu hikaye Diyojen'in insanların doğallıktan uzaklaştığını ve dürüstlükten saptığını vurgulayan bir eleştiridir. Diyojen sıra dışı ve provokatif eylemleriyle tanınan bir filozoftu. Onun eylemleri toplumun yüzeyselliğini ve saçmalıklarını gözler önüne sermek için tasarlanmıştı. En bilinen anekdotlardan biri Büyük İskender'le olan karşılaşmasıdır. İskender, Diyojen'e ne istediğini sorduğunda Diyojen ona "Gölge etme başka ihsan istemem" cevabını vermiştir. Bu, onun güç ve zenginliğe olan kayıtsızlığını ve bağımsız ruhunu açıkça gösteriyor. Diyojen, Atina'da bir pitos, yani büyük bir çömlek içinde yaşamış ve bu yaşam tarzıyla sade, doğal yaşama olan bağlılığını simgeleştirmiştir. Bu eylemi onun materyalist dünyaya olan reddini ve doğaya dönük yaşam felsefesini yansıtır.
Diyojen ve Platon aynı dönemde yaşamış iki filozoftur. Diyojen özellikle Platon'un derslerini takip eder ve onun fikir sistemiyle alay edermiş. Anlatıya göre Platon Diyojen'den nefret ederken ona gizliden gizliye saygı da duyuyormuş. Hatta ona çıldırmış bir Sokrates diyerek hem kendince hakaret etmiş hem de saygı duyduğu hocası Sokrates'le benzetmiştir. Diyojen ve Platon'un karşılıklı diyalogları antik Yunan felsefesinin en eğlenceli ve öğretici anekdotlarından bazılarını oluşturur. Bu diyaloglar hem Diyojen'in pratik ve sade yaşamını hem de Platon'un idealist ve soyut felsefesini gözler önüne serer. Bir gün Platon akademide öğrencilerine insan iki ayaklı tüysüz bir hayvandır tanımını yapar. Diyojen bu tanımı duyduktan sonra bir horozun tüylerini yolup akademiye getirir ve işte Platon'un insanı der. Bu esprili müdahale üzerine Platon tanımını geniş tırnaklı iki ayaklı tüysüz bir hayvan olarak değiştirir. Bu olay Diyojen'in soyut kavramlara karşı somut ve esprili yaklaşımını gösterir. Başka bir gün Platon zenginlik ruhun bolluğudur diye konuşurken Diyojen ona benim ruhum aç, bir parça ekmek verir misin diye cevap verir. Bu diyalog Diyojen'in pratik bir yaşam felsefesini benimsediğini ve soyut düşüncelere karşı duyduğu şüpheyi gösterir. Platon, Atina'daki evinde sık sık felsefe toplantıları düzenlerdi. Bu toplantılardan birinde Diyojen eve girer ve yerde uzanıp dinlenmeye başlar. Platon, "Diyojen neden böyle yapıyorsun?" diye sorar. Diyojen ise sadece gösteriş için yapıyorum, tıpkı senin felsefen gibi der. Bu olay Diyojen'in Platon'un teorik ve gösterişli yaşam tarzına karşı eleştirisini açıkça ortaya koyar. Diyojen'in Büyük İskender'le olan meşhur karşılaşmasında İskender ona benden bir dileğin var mı diye sorduğunda Diyojen, gölge etme başka ihsan istemem der. Platon bu olayı duyduğunda eğer Diyojen İskender'e yalakalık yapmayı bilseydi onun gölgesinden kurtulmak zorunda kalmazdı der. Diyojen ise bu sözleri duyunca eğer İskender Diyojen gibi olsaydı dünyayı fethetmek zorunda kalmazdı diye cevap verir. Bu diyalog Diyojen'in sade yaşam tarzını ve bağımsız ruhunu vurgular. Bir başka hikayede ise Diyojen, Platon'un evine girer ve ortalığa pislik atar. Platon, neden evimi kirlettin diye sorar. Diyojen, ben senin gösterişli yaşamını temizlemek istedim der. Bu olay Diyojen'in materyalizme ve lükse olan eleştirisini komik bir şekilde ifade eder. Bu diyaloglar Diyojen'in toplumsal normlara ve soyut düşüncelere karşı olan eleştirel ve esprili tavrını yansıtır. Onun Platon'la olan ilişkisi, felsefi düşüncelerin pratik yaşama nasıl uygulanabileceği konusunda önemli dersler sunar.
Diyojen'in felsefesi yaşadığı dönemde ve sonrasında birçok farklı yorum ve eleştiri almıştır. Onun radikal yaşam tarzı ve toplumsal normlara meydan okuyan tavırları bazıları için ilham vericiyken bazıları için aşırı ve kabul edilemez bulunmuştur. İşte Diyojen'in felsefesi üzerine farklı bakış açıları. Diyojen'in sade yaşamı ve doğaya dönüş felsefesi birçok kişi için ilham verici olabilir. Kinik felsefenin savunucuları onun hayat tarzını ve öğretilerini erdemli bir yaşamın yolu olarak görmüşlerdir. Onun cesareti, bağımsızlığı ve doğallığı, maddi zenginliklerin ve toplumsal statünün peşinde koşan insanlara karşı güçlü bir mesaj vermiştir. Bazı düşünürler ve filozoflar, Diyojen'in aşırı sadelik ve toplumsal normları reddetme konusundaki tavrını eleştirmiştir. Onun yaşam tarzının pratik olmadığı ve toplumsal düzeni bozabileceği düşünülmüştür. Diyojen'in radikal eylemleri bazıları için gereksiz ve provokatif görülmüştür. Günümüzde Diyojen'in felsefesi tüketim kültürüne ve materyalizme karşı bir eleştiri olarak yeniden değerlendirilmektedir. Minimalizm ve sade yaşam hareketleri Diyojen'in öğretilerinden esinlenmiştir. Onun doğaya uygun yaşam ve ihtiyaçları minimumda tutma felsefesi, çevre bilinci ve sürdürülebilirlik konularında önemli bir perspektif sunmaktadır. Diyojen'in yaşam tarzı ve felsefesi bireysel mutluluk ve içsel huzur açısından da incelenmiştir. Modern psikoloji, Diyojen'in maddi ihtiyaçları reddetme ve sade yaşam arayışının insanın kendi içsel değerlerine odaklanmasını ve gerçek mutluluğu bulmasını sağladığını savunur. Bu bakış açısına göre Diyojen'in felsefesi ruhsal ve psikolojik sağlık için önemli bir yol gösterici olabilir. Diyojen'in toplumsal normlara meydan okuyan tavrı sosyologlar tarafından da incelenmiştir. Onun davranışları toplumun değerlerini ve normlarını sorgulamanın bir yolu olarak görülmüştür. Diyojen, bireyin toplumsal baskılardan bağımsız olarak kendi değerini ve yaşam tarzını belirleyebileceğini göstermiştir. Diyojen'in felsefesi zamanının ötesinde düşünceler içermekte ve bugün bile tartışılmaya devam etmektedir. Onun radikal ve asi ruhu farklı bakış açılarıyla değerlendirildiğinde insanlık tarihine önemli katkılar sunmaktadır. Diyojen'in yaşamının son yıllarını geçirdiği yer Korint'tir. Peki Diyojen Atina'dan Korint'e nasıl gitti? Bunun hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte Diyojen'in felsefi düşüncelerini ve yaşam tarzını yaymak için Yunanistan'ın farklı şehirlerine seyahat ettiği bilinmektedir. Korint, o dönemde önemli bir ticaret ve kültür merkeziydi. Bu yüzden Diyojen gibi bir filozof için uygun bir yerdi. Diyojen, Korint'te de sadeliğe ve doğaya uygun yaşam tarzını sürdürmeye devam etti. Korint'te yaşarken de ünlü hikayeleri ve tavsiyeleriyle halkın dikkatini çekti. Büyük İskender'le olan ünlü karşılaşması da Korint'te gerçekleşti.
Diyojen'in ölümüne gelince bu konuda çeşitli rivayetler vardır. En yaygın anlatıya göre Diyojen, milattan önce üç yüz yirmi üç yılında Korint'te ölmüştür. Ölüm nedeni konusundaysa farklı söylentiler var. Bir rivayete göre Diyojen bir köpek eti yemiş ve bu nedenle hastalanarak ölmüştür. Başka bir rivayete göre ise nefesini tutarak intihar etmiştir. Bu hikayeler onun sıra dışı ve radikal yaşam tarzını yansıtan ölüm şekilleridir elbette. Diyojen'in mezarı da Korint'tedir ve mezar taşına bir köpek figürü işlenmiştir. Bu figür, Diyojen'in kendine ve takipçilerine verdiği kinik, yani köpekler lakabına bir göndermedir. Bu, onun yaşamı boyunca sadık kaldığı sade ve doğaya uygun yaşam tarzını da simgeler. Evet sevgili izleyiciler, bugün yolculuğumuz burada sona eriyor. Diyojen'in fenerini kapatıp çömleğimize geri dönebiliriz. Kendisinin sade yaşam tarzı ve topluma meydan okuyan tavırları hepimize ilham verdi, değil mi? Şimdi düşünsenize, sabah kalkıyorsunuz, elinize bir fener alıyorsunuz ve dürüst bir insan aramaya başlıyorsunuz. Komşularınız ve arkadaşlarınız sizi nasıl karşılar? Bir hayal edin. Diyojen olsaydı muhtemelen gülümseyip "Hoş geldiniz, takım elbiseyi de atın bir köşeye, rahat edin" derdi. Eğer siz de Diyojen gibi toplumsal normlara meydan okumak ve sade bir yaşam sürmek isterseniz belki bir çömlek bulabilirsiniz. Ya da tiny house konusunu bir araştırmanızı öneririm. Ama unutmayın, daha öncesinde komşularınıza haber vermek iyi bir fikir olabilir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi çömlek hikayelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca altta yazan Instagram hesabından da bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.